Değerli öğrenciler merhaba. 4. sınıf matematik problemleri. Her güne bir problem. Okulumuz yıl sonunda 370 kilogram kağıt atık, komşu okul ise bizden 865 kilogram daha fazla kağıt atık toplamıştır. İki okulda toplanan kağıt miktarı kaç kilogramdır? Bizim okul 3570 kilogram, diğer okul ise 865 kilogram bizden daha fazla kağıt atık topluyor. İki okulda toplanan kağıt miktarı kaç kilogramdır onu bulacağız. Birinci okul diyelim. Birinci okul, yani bizim okul ne kadar kağıt toplamış? 3570 kilogram. 3570 kilogram. Diğer okul, ikinci okul ne kadar toplamış? İkinci okul ise bizden, bakın bizden 865 kilogram daha fazla. O zaman 3570'e artı 865 kilogram daha ekleyeceğiz. Önce ikinci okulun ne kadar topladığını bulmamız gerekiyor. Çünkü problem bize vermemiş, sadece ipucu vermiş. O halde hemen ikinci okul ne kadar toplamış onu bulalım. 3570'e, yani bizden fazla olduğu için 865 kilogram, 3570'e 865'i ekleyelim. 3570, 865 toplayalım. 5 aşağı, 6, 7 daha 13, 13'ün 3'ü elde var 1, 5, 8 daha 13, 1 de elde 14, elde var 1, 1, 3 daha 4. 4435 kilogram, 4435 kilogram ikinci okulun topladığı atık miktarı. 5 aşağı, 6, 7 daha 13, 1 elde, 5, 8, 13, bir de elde 14, 3 bir de elde 4. 4435 kg'yi bulup yazdık. Şimdi ikinci okulun topladığı kağıt miktarı da belli olduğuna göre her iki okulun topladığı miktarları birleştirirsek iki okul toplam kaç kilogram kağıt atık toplamış onu buluruz. 3570 bizim okuldu. 4435 Komşu okuldu. İkisini toplayalım bakalım ne kadar toplam kağıt miktarı olmuş. 5 aşağı 7 3 daha 10, 10'un sıfırı elde var 1. 5 4 daha 9, bir de elde 10, 10'un sıfırı elde var 1. 4 3 daha 7, bir de elde 8. 8005 kilogram iki okulun topladığı kağıt atık miktarı. Şu eldeyi tekrar gösterelim. 5 aşağı 7 3 daha 10. 10'un sıfırı nasıl koyuyoruz? Şu 10'un sıfırı geldi şuraya. Elde var. 1 dedik, buraya koyduk. 5 1 daha 6, 4 daha 10. 10'un sıfırı gene buraya koyduk. Elde var 1. Bu sefer bu eldeyi buraya koyduk. 3 1 daha 4. 4 4 daha 8. 8005 kilogram her iki okulun topladığı toplam kağıt atık miktarı 8005 kilogram.